Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? İyisiniz inşallah. Allah sağlık, sıhhat versin. Ailenizle birlikte huzurlu yaşantılar nasip olsun inşallah cümlemize diyerek e, modelimize başlıyoruz Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü modelimizde hep beraber yapalım yuvamıza. Şimdi yuvamıza on iki tane trabzon yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ve ipimizi çekiyoruz. Şimdi hemen karşısına batarak ipimizi sabitliyoruz. Evet. Şimdi bu ipimizi de arada alarak yediriyoruz. iki üç zincir çekiyoruz ve hemen yanındaki dibine batıyoruz ve iki kere batıyoruz. İki kere trabzon örüyoruz. Evet. Şimdi buradaki devam edeceğimiz örgüde hep iki kere aynı yuvaya iki kere batıyoruz. İkili trabzon. Her zamanki gibi ördüğümüz ikililer dolduruyoruz. Evet arkadaşlar. Yuvamızı komple ikililerle dolduruyoruz. İkili trabzan. Evet. Şimdi burası değil, burası başladım size. Şimdi hemen karşıdan sabitliyoruz. Ve üç zincir çekiyoruz. Tekrar dibine batıyoruz. Şimdi bir, bir çift yap, bir çift yapıyoruz hemen burada. Bir çift ve üç tane de tek örüyoruz.
üç tane tek ördükten sonra bir tane çift yapıyorum. Ve tekrar üç tane tekli örüyorum. Şimdi ikili yapıyoruz. Evet. iki, üç tane tek, ikili. Şimdi üç tane tek ve ikili. Evet. Buraya bir tane daha batalım. Ve karşıya geçip sabitleyelim ve bu ipimizi keselim. Ve bu ipimizi buradan yürüteceğiz. Evet. Şimdi buradan yürüteceğiz ipimizi. Şimdi hemen buradan yanından geçiş yapıyorum. Ve beş zincir çekiyorum. Bununla beraber biraz sabitleyerek bunu bir kere sabitliyorum. iki, üç, dört, beş. Evet. Hemen bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Bu ipimizi buradan içine alıyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu ipimizi buradan fazla geleni kesip ve bunları değerlendiriyoruz. Atmıyoruz. Şimdi hiçbir zincir çekmiyoruz. Burada hiç, sadece dönüşlerimizde çekiyoruz. Ve burada üçlü, üçüncüye Evet, iki zincir aynı yere. Evet, bir, iki. iki zincir. Arada zincir yok. Sadece ikilinin ortasında var. Yuvaya, aynı yuvaya iki kere battığımızın burada iki zincir çekiyorum. Bunun ortasında. Başka bu arada yok. üç. Evet arkadaşlar. İki zincir sadece yuvaya batarken ve üçüncüye geçerken zincir yok. Evet. Devam ediyoruz. Üçüncü. Evet, devam ediyoruz. İki zincir. Şimdi burada gene zincir yok. Evet, burada burada zincir yok. Şimdi sadece şey var. Evet, geldim şimdi hemen. Şimdi burada hiç zincir yok. Hemen e, bu beşinci zincirimizi hemen sabitliyoruz. Buradan hemen burayı sabitliyoruz ve beş zincir, iki, üç, dört zincir de yeterli. Şimdi yuvaya batıyoruz ve iki zincir yuvaya yuvaya batıyoruz. Yuvaya batıyoruz iki zincir arkadaşlar.
Sadece yuvaya batmak için olan ortada zincir kullanıyoruz. Başka zincir kullanmıyoruz. iki. Bu, bu örgüyü bu şekilde toplam sayısını söyleyeceğim şimdi size. Bu bir ek yerine kadar gelelim. Ee, arkadaşlar burada hiç zincir yok arada. Sadece yuvaya girmek için iki zincir, tekrar söyledim. Sadece yuva için iki zincir. Arada zincirimiz yoktur. Evet, şimdi iki zincir, tekrar iki zincir. Şimdi ilmeğimiz yine yok, hiç ilmek almıyoruz. Ve hemen bu zincirimizin dibine batıyoruz. Yuvanın içine değil, dibine batıyoruz ki bunları kaydırarak birleştiriyoruz. Tekrar iki, üç, dört zincir çekerek bu sefer yuvaya giriyoruz. Yuvada iki zincir. Tekrar yuvanın içine iki zincir. Evet arkadaşlar, bunu iki, üç, dokuz tane, dokuz tane olana kadar bu yuvarlağımızı aynı bu şekilde dönüyoruz. Aynı gösterdiğim şekilde dönüyoruz. dokuz bundan sayacaksınız. bir, iki tane örmüşüz şu anda. Üçüncüye geçtik. dokuz tane. Ben sizleri sıkmama adına e, tekrar gideyim eğer hatırlamak istiyorsanız. Arada zincirim yoktur. Sadece yuvalarda iki zincirdir. Bu yuvaya geçerken, bu yuvaya geçerken böyle zincirimiz yoktur. Sade ilmek alıyorum ve ördükten sonra iki zincir tekrar yuvanın içine. Ondan sonra bittikten sonra tekrar ilmek alıp yuvanın içine hemen böyle. Ama o zaman iki zincir. Yuvaya battığım zaman hemen iki zincir. Bunu dokuz sıra yapıp gelelim arkadaşlar.